Laktoferin insan vücudunun ürettiği bir antibiyotik, antifungal gibi düşünülebilir. Çok güçlü bir antimikrobiyal. Şimdi birçok ürün bağışıklık sistemini destekler, enfeksiyondan korur ama oluşmuş bir enfeksiyon varsa bunun tedavi sürecine katkısı sınırlıdır. Hatta yok, bağışıklık desteklerinin hiçbirinin bu noktada yok. Laktoferin oluşmuş enfeksiyonun tedavisine de destek sağlıyor. Ve en önemli özelliklerinden biri de laktoferinin, sadece laktoferine has bir özellik bu. Biyofilm dediğimiz bir tabaka var. Biyofilm çözüyor. Biyofilm ne? Bağırsak özelinde anlatıyorum ama bu cilt, boğaz, ağız, burun, tüm mukozal yüzeylerde olabilecek bir durum. Şöyle bağırsaklarımızın içerisinde aynen burun içinde bulunan tüycükler gibi küçük tüycükler var ince bağırsakta. Bunlar açılıp kapanarak emilimi sağlıyor. Bu tüycüklerin arası işte ne bileyim sigara, alkol kullanımı, çok fazla ilaç maruziyeti, beslenme vesaire derken bunun araları doluyor ve bu siliyalar çalışamadığı için emilim azalıyor. Buna aslında böyle kandida, mantar tabaka vesaire de deniliyor. Fakat aslında tam olarak mantar değil ama yine en yakın tanım kandida bağırsakta. Laktoferin bu biyofilm tabakayı çözdüğü için alınan işte ilaç, vitamin vesaire besinler rahatlıkla emilip kana karışıyor. Bu neden önemli? Aslında kullandığımız her şeyden biyo yararlanımı arttırmak için biyofilmi çözmek önemli. Biyofilm başka nerede var? Söz açılmışken mantar enfeksiyonlarında, yüzeyel mantarlarda ilacı kullanırsın kullanırsın işe yaramaz. Neden? Orada bir tabaka vardır. İlaç o tabakayı aşıp hasarlı dokuya ulaşmaz. Sedef egzama hastalarında biyofilm çok fazladır. Hani bu tip hastalarda da laktoferin önerilebilir. Özellikle tüm bağırsak hastalıkları, işte geçirgen bağırsak, irritabl bağırsak, ülseratif kolit, gastrit, ülser, helikobakter pylori. Arkadaşlar helikobakter pylori aslında mide enfeksiyonlarının %90'ına sebep olan bakteri. Ve bu bakteri tedavisinde genelde üçlü antibiyotikler kullanılır ve antibiyotiğe direnç vardır. Kronik bir hastalıktır Helicobacter pylori. Laktoferinin Helicobacter pylori ile ilgili çok ciddi çalışmaları var. Hani artık sağlık sektörü bunu tartışmıyor bile. O yüzden lütfen bu tip hastalara, mide bağırsak şikayeti olan hastalara laktofermin önerip mide bağırsak sistemini enfeksiyon ya da flora anlamında düzenleyip farklı bir ürün kullanacaksa bundan sonra kullandırmakta fayda var. Diğer kullandığı ürünlerden de alacağı faydayı arttırır.